Arkadaşlar ben Alperen Furkan'la PES meselesi atıyoruz. İlk maç Furkan 1-0 yendi. O maçın rövanşını yapacağız. Bu sefer kim yenerse gelirse şampiyon olur. Bu benim kadrom. Yedekler böyle. Şimdi bu da Furkan'ın kadrosu. Furkan'ın yedekleri. Video.
Arkadaşlar ilk maçtaki gibi yeneceğim yine ya. Kolay lokma yani.
Hadi arkadaşlar benim bu sefer ben 1-0 ya da 2-0 yeneceğim. Ben böyle düşünüyorum. Furkan her zamanki gibi ben yenerim diyor. Furkan yine maçı sunacak.
Maç başladı. Beckenbauer, Arnold, Odegaard, Martin Odegaard, Kylian Mbappe. Mbappe gidiyor. Mbappe açtı içeriye. Pique. Son anda Pique dokundu. Messi vurdu kafayı, şimdi bir kontra atak. Batistuta. Batistuta bıraktı Neymar Junior. Neymar. Neymar. Neymar, Cannavaro. Messi şimdi. Lionel Messi pası geçmedi. Pique. Harika bir pas. Lionel Messi. Messi çok kötü vurdu. Çok kötü vurdu Lionel Messi. Olabilir. Arnold. Lionel Messi. Messi gidiyor. Messi içeride arkadaşları. İçeriye ortası Arnold. Seken top Beckenbauer. Franz Beckenbauer. Beckenbauer harika bir gol attı. Ceza sahası dışından. Skor 1-0. Arkadaşlar kolay olacağını söylemiştim. Yanılmadım yani. Arnold, Foden. Foden, Carlos, Foden, Phil Foden. Foden. Koşmuyor Foden, attı çalımı. Phil Foden. Foden verdi Odegaard. Messi, Carlos, Van Buyten.
Ah be.
Önünde kaldı. Oliver Kahn.
Oliver Kahn'ın hatası. Mbappe, Oliver Kahn hatasını telafi etti. Şimdi Messi. Messi, Carlos. Beckenbauer, Kaka. Leite, Kaka attı.
Kaka.
1-1.
Skor 1-1. Skor 1-1.
Bok gibi kokuyor vallahi. Toplam skoru yeniyorum ama.
Evet arkadaşlar, Furkan şu an yanımda ağlıyor.
Arkadaşlar skoru siz yorumlara yazın. Bakmadan ama. Şimdi Messi. Messi. Messi savunma.
Ah be, yanlışlıkla.
Messi için hepsi dizilmiş orada. Hepsi böyle korkuyor Messi'den. Messi. Messi. Pique.
Hayır, ne yaptım be?
Van Basten, Diego Carlos. Messi, Messi. Pique.
Bu toplar hep Pique'de kalıyor ama.
Messi. Arnold. Messi alamadı. Momentumu görüyorsunuz arkadaşlar. Mbappe. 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 Mbappe gidiyor. Mbappe tek başına. Açtı ortayı. Kimse yok ama orada. Foden. Çok kötü vurdu. Messi.
Hayır, yanlışlıkla full pasa basmıştım zaten.
Foden şimdi. Phil Foden. Foden vurdu savunma. Mbappe.
Mbappe. Mbappe. Skor 2-2. Skor 2-2.
Batistuta, Van Basten, Szoboszlai, Dominik Szoboszlai baktı içeriye. Açtı ortayı. Çok kötü bir orta. Odegaard kontra atak şansı. Mbappe. Mbappe. Mbappe, Messi. Messi. Gerrard, Arnold. Saka. Bukayo Saka, Kylian Mbappe. Mbappe'nin ortası. Foden vuramadı. Pique, Neymar, Van Basten, Batistuta. Pası Messi. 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 Messi gidiyor.
Ananı.
Messi. Lionel Messi. Messi. Messi çok güzel bir çalım. Messi tüm takımı geçip golü atıyor. Lionel Messi. Messi dünyanın en iyisi. Lionel Messi. 2-2. Van Basten. Van Basten bıraktı Batistuta. Batistuta çekti. Batistuta. 3-2. Batistuta.
Batistuta. Affetmiyor. Affetmiyor Barcelona'yı. Messi, Lionel Messi. Van Buyten. Beckenbauer, Kaka. Kaka, Beckenbauer. Neymar. Batistuta, Messi. Messi pas hatası şimdi. Kylian Mbappe. Mbappe. Van Buyten. Arnold. Neymar. Messi. Sıyrılamadı. Bukayo Saka. Çıkmadı top. Mbappe. Mbappe sıyrıldı. İçeriye. Pique.
Oğlum her topu Pique alıyor yani. Her ortada Pique.
Arkadaşlar ağlıyor yani. Pique diyor.
Lan yapamadık ki.
Szoboszlai. Beckenbauer.
Ne yapıyor bu?
Szoboszlai. Szoboszlai ara pasını bıraktı. Roberto Carlos açtı içeriye. Kafa vuruşu. Lionel Messi. Pique.
Kaça ya.
Beckenbauer savunma ve korner. Arkadaşlar kornerlerim çok iyidir. Ve büyük ihtimal bu atak gol olacak. Arkadaşlar golü izleyin şimdi. Batistuta.
Evet golmüş arkadaşlar. Çok açık konuşuyor ama skor şu an 4-2. Devamını getireceğiz. Arkadaşlar şu an oyun kastı.
İlk yarı 3-2 arkadaşlar. Ve ikinci yarı. Defansa alıyor korkudan Alperen. Foden. Phil Foden. Roberto Carlos karşısında Foden. Açtı ortayı Van Buyten. Batistuta Van Basten. Van Basten. Van Basten. Szoboszlai. Szoboszlai gidiyor. İçeriye. Diego Carlos. Corner. Skor 4-2, 3-2 yani.
Arnold açtı. Van Basten. Victor Baia. Mbappe.
O pas tutsaydı var ya.
Neymar. Szoboszlai. Szoboszlai direkt. Direkt Dominik Szoboszlai. Direkten döndü top. Odegaard. Van Buyten. Diego Carlos. Neymar. Szoboszlai. Szoboszlai.
Bak.
Szoboszlai. Victor Baia. Uçuyor. Carlos. Dominik Szoboszlai. Szoboszlai! Harika bir gol. Dominik Szoboszlai. Böyle bir gol yok. Böyle bir gol yok. Uçağın kanadı kırıldı. Victor Baia çaresiz kaldı. 4-2. Çok büyük oynuyor Szoboszlai derken.
Lan.
Navarro. Phil Foden. Foden. Foden yine karşısında Carlos. Attı çalımı. Foden içeriye Dominik Szoboszlai savunmaya yardımcı oluyor. Beckenbauer aldı topu gidiyor.
Oo.
İlk golü atmıştı o. Batistuta'nın önüne şimdi. Çok hızlı bir top. Batistuta yetişti. Baktı içeri. Açtı. Neymar uzaklaştırdı. Pique. Pique. Çok kötü. Messi vurdu kafayı. Gerrard. Foden. Carlos.
Ah be.
Dominik Szoboszlai. Yine Szoboszlai. Bu sefer uçuyor. Victor Baia.
Kanatları yaptırmış herhalde.
Arnold. Arnold. Carlos. Beckenbauer. Phil Foden. Van Buyten. Şimdi Pique. Carlos. Carlos aldı. Carlos yorulmuyor Carlos. Ciğersiz ya. Szoboszlai. Szoboszlai harika bir çalım. Alamadı ama.
Çalım dediğim böyle olur ama.
Çalım mı attın sanki?
Çalım dediğim böyle olur ama.
Asıl bu çalım değil.
Al sana çalım.
Çok kötü, çok kötü.
Skora bakacaksın. Arkadaşlar skora baksın öyle konuşsun ya.
Arkadaşlar.
Mbappe. Mbappe gidiyor. Mbappe direkten döndü.
Hayır. Nasıl?
Mbappe.
Ne güzel adam 4-5 kişi geçti be.
Dominik Szoboszlai. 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 Seken top yine Victor Baia. İki kere üst üste Victor Baia. Kylian Mbappe harika sıyrıldı. Mbappe. Mbappe. Arnold. Tertemiz müdahale. Carlos. Alamadı topu. Foden. Foden. Pique. Szoboszlai. Arnold. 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 Kaka. Kaka. Van Basten. Marco Van Basten. Van Basten gidiyor. Çok güzel bir çalım. Rakibini yere yatırdı. Neymar. Neymar. Victor Baia. Carlos. Carlos attı. Dışarıya vurdu. Maç bitiyor. Az kaldı. Skor 4-2. Maç her an bitebilir. Ve maç bitti. Yine ağlatıyor. Ağlatıyor. Nasıl ağlattım ama Alperen'i. Ağlıyor yine.
Arkadaşlar görüşürüz. Daha video atmaya devam edeceğiz. Bay bay.